Çevremizin ve tabiatın korunması bizim için kökleri ezelden ebede uzanan bir davadır. Parti kürsülerinden yalan ve iftiradan ibaret iddiaları, aksi yöndeki belgeler, bilgiler defalarca önlerine konduğu halde ısrarla tekrarlayarak çevrecilik olmaz. Ülkenin ve milletin hayrına her projeyi çevre bahanesiyle engellemeye çalışarak da çevrecilik yapılamaz. Çevrecilik, üstlendikleri görevin gereğini yerine getirmeyenlerin daha önce başlanan işleri durdurmaları hiç değildir. Türkiye'yi seksen bir vilayetinin tamamında olduğu gibi İstanbul'u ve benzer sıkıntıların yaşandığı diğer şehirlerimizi bu tür insafsızlıklara terk etmedik, etmeyeceğiz. Şimdi ülkemiz ve milletimiz için yapılan işlerin nasıl engellendiğine ilişkin bir videomuz var. Buyurun hep birlikte seyredelim.
Yakın tarihimizde gündeme gelen ve